Gavs Hazretlerinin belirttiği üzere kalp, öğretileni tekrar eden küçük bir çocuk gibidir. Kalp zikrinin özü, tüm dikkati kalbe yöneltmek ve onun kendi latif diliyle Allah demesini dinlemektir. Zihinden tekrar etmek doğru değildir ve fiziksel rahatsızlığa yol açabilir. Kalp, sol memenin altında konumlanmış, kendine özgü bir yapıdır. Nakşibendi yolunun temel esaslarından biri olan vukuf-i adedi sayıya hakim olma büyük önem taşır. Mürşidin tarif ettiği sayıda kalmak esastır. Eksikte zarar olmazken fazla çekmek kalbi tahriş eder, mürşide gizli bir itiraz anlamına gelir ve manevi açıdan risk oluşturur. Zikir, bir motorun devrini artırmak gibidir. Başlangıçta belirli bir sayı daha uzun sürede çekilirken, kalbe indikçe süre kısalır, sayı artırılsa bile süre yeniden optimize olur. Bu süreler kişiye göre değişir. Herkesin manevi hali, herkesin farklı olduğu için sofiler birbirlerinin tecrübelerini değil, ancak ehil kişilerin tavsiyelerini dinlemelidir.